Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Zoba oynuyoruz. Arkadaşlar ben video dışında tavşanı açtım. Arkadaşlar bir de kafa topu oynadığım videoda ben yendim adamı ama düştük yine. Korktu ve bizden benden kaçtı. Arkadaşlar şimdi bununla oynayalım bir tur. Sonra da işte gorili alırız. Arkadaşlar bu tarz videonun devamı için like ve aboneyi basın ve ağlasınlar yani. O kadar like ve abone istiyorum. Neredeyiz ki biz? Beyaz bayrak. Bu kolemun var yanımızda. Nerede? Aa, ikili bizim şey. Tavşanınki ikili. Arkadaşlar. Bu mızrak alamıyor bu arada. Şunun altın bombası var. Burada can çok az. Şu oku almamız gerekiyor. Tamam, artık bizden korksunlar. Ya adam gitti. Bizim alacağımız onunki altın arkadaşlar. O yüzden yenildik. Ama biz şu an gorille daha iyi oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi gorille alacağız ve herkesin içinden geçeceğiz. Goril. Tavşanla tabi isterseniz de onun da oynarız. Yorumları yazabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi like ve aboneleri basın ve ağlasınlar. Evet, şimdi güzel bir yerde doğ doğarsak işimiz de kolay oluyor. Neredeyiz ki? Hiç yer göstermedi. Sıkıştık, vallahi sıkıştık arkadaşlar. Demir bomba. Altından bir altı arkadaşlar. Altının bir art, altı demir bomba oluyor. O yüzden demir bomba bayağı iyi oluyor yine altından iyi olmasa da. Şunda da var da yok ben. Yok. Şimdi onun bir şeyi vardır da. Uf. Bulaşmayacaktık en başta. Kaç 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 kaç. Kaçamadık arkadaşlar. Oradaki küçük kulübeye sıkıştık. Aslında ilk oynadığımda çok iyi oynuyordum. Birazcık geriledik ya. Olsun arkadaşlar. Şimdi bunu yeniyoruz. Tavşanla da pek şey yapılmıyor yani. Tavşan da goril en iyisi ama. Ben goril bayılıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yeniyoruz. Neredeyiz şimdi? Şu biziz herhalde. Evet. Tam köşeye de olduk. Mükemmel ya.
Hiç de güzel bir yerde doğmadık arkadaşlar. Bomba var. Ya aldı adamlar işte ya. Of. E, kaçamıyoruz işte. Sıkıştık şu an. Bakın sıkıştık. Arkadaşlar başlar başlamaz gittik ya. Çok kötü yere attılar bize. Arkadaşlar bizim yenmemiz gerekiyor ya. Ama çok kötü yere attılar sahiden. Ben yakınımda şey olduğunu görmemiştim ama sonradan mı değişti acaba? Neyse yenmemiz gerekiyor bunu. Neredeyiz biz? Beyaz bayrak, evet. Kız kızgınız. Şu an köprüde, köprü gibi bir yerdeyiz şu an. Hayır, oraya değil. Şu şeyin ne kendimiz de yönlendirebiliyormuş. Ya ama arkadaşlar şu lavlar kuruyunca şuradaki silahı almam gerekiyor benim. Tamam, diğerlerini bilemem. Şimdi koşacağım. Şuradaki bombayı alacağım. Böyle böyle güzel güzel şeyler olacak. Sonra bunu indireceğim. Arkadaşlar bunu indirdik. Altın mızrağı aldık. Böyle güzel yerler doğarsak taktiğimiz de iyi oluyor. Bunu aldık şimdi. Aa, dur kaçalım şuradan bir. Şu tarafa gidelim. Kalkan alalım bir tane. Bir tane daha kalkan alalım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi kalkanı açtım ben. Yani şuradan şeyimi aldım. Kaçalım şimdi. Kaçalım. Olsun. Çok güzel oynamıştık. O kadar da taktikli oynamıştık ya. Uf. Bu kaçıncı yenilişimiz? Arkadaşlar yenmemiz gerekiyor. Çok tak taktikli oynamıştık aslında ya. Ama tavşanın elindeki şey vardı ya, o tavşan değildi işte. Tavşan elindekinin aynısı onda olduğu için o da bayağı iyi şey yani, nişanı iyi onun bayağı. Şu an şuradan. Ya hayır, alma ya, alma ya. Bir şey de biz alamayacak mıyız ya? Uf. Atmayın, hiçbir şeyim yok.